Tarihi binlerce yıl öncesine dayanan, Urartuların 3000 yıllık medeniyetinde güneşin ve suyun başkenti Van. Yerli ve yabancı seyyahların 1800'lü yıllardan günümüze büyük bir hayranlıkla doğa ve tarihi güzelliklerini yazdığı şehir Van. Van ismiyle başlayan nice endemik tür değerleri barındıran Van şehri, tarihi ve kültürel zenginliğinin yanı sıra damak tadına hitap eden gastronomi değerlerine de sahiptir. Anadolu'nun sunduğu nefis tatlardan olan Van keledoşu, helise, tandırda Van balığı, damak tadınıza hitap eden Van yemekleri için şehir tarihinin lezzet durağı olarak anılmaktadır. İnsanı sofraya çeken bunca lezzetin yanında Van'ın dünyaca meşhur Van kahvaltısını bilmeyeniniz yoktur herhalde. Ve tabii ki Van kahvaltısının temel yiyeceği olan Van otlu peyniri. Van balı, kaymağı, tereyağı, Van cacığı, murtağası ve kavutu Van kahvaltı sofrasını süsleye dursun. Gelin biz şimdi dünya mutfağındaki yerini alan ve neredeyse her öğün tüketilen Van otlu peynirinin yapılışına bir bakalım.
Van otlu peynirinde Van florasının 6 familyasına ait yüksek rakımlı yaylalarda yetişen 25 çeşit ot kullanılıyor. Van'ın bereketli topraklarında yetişen bu otların bazılarının birkaç çeşidi bulunmaktadır. Bunlar da sirmo, siyabo, mendi, heliz, kekik otu, dereotu gibi en çok kullanılan otların başında gelir. Peki bir efsane olan, kentin tescilli ürünleri arasında yer alan Van otlu peyniri nasıl yapılıyor? İşte binbir emekle soframıza gelen Van otlu peynirinin o muhteşem hikayesi. Asıl olay, ilkbaharla birlikte Van'da geniş bir alana yayılan birbirinden farklı otların yer aldığı bereket kokan yaylalarda gizlenen lezzetlerde başlıyor. Bu lezzetler peynir yapımına başlamadan önce kadınlar tarafından yaylalardan özenle toplanır. Ayrışması yapılan otlar temiz bir yerde bekletilir. Daha sonra süt sağan kadın anlamına gelen berivanlar, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyanarak koyunları sağmak için yola düşerler. Berivanlar yorucu bir yolculuğun ardından ulaştıkları yaylalarda toplanan koyun ve keçileri sağmaya başlarlar. Sağlan sütler temiz, hijyenik kaplara koyularak yayladan eve doğru tekrar geri dönerler.
Bu gidiş gelişler bazen aylarca devam eder. Toplanan sütler evlerde tekrar arındırılır. Dağlardan toplanan endemik bitkiler otlu peynire konmak için hazırlanır. Şimdi kolları sıvama zamanı. Halk arasında taze peynir denilen salamura peynir yapmak için hazırlanan kadınlar, koyun ve keçi sütünü kaynattıktan sonra mayalayıp karıştırıyor. Ağzı kapatılan ve yaklaşık 2 saat bekletilen süt, kıvamına gelince süzgeç içinde bekletilen beze konuluyor. İçine yaylalardan toplanan çeşitli otlar bırakılarak yeniden karıştırılıyor. Telemenin peynir haline gelmesi için bez bir torba kullanılır. Bez torbanın içerisine bir kat teleme, bir kat ot olacak şekilde kat kat sıralanır. Sıralama işlemi bittiğinde torbanın ağzı sıkıca bağlanarak içindeki suyun tam süzülmesi için üzerine taş bırakılır. Yaklaşık 10 saat boyunca suyu süzülen salamura peynir kesilerek tuzlanır. Birkaç gün bekletildikten sonra salamura Van otlu peyniri yemeğe hazır hale geliyor. Değişik türlerde tüketilen otlu peynirin en başında yörede çok tercih edilen küp otlu peyniridir. Bu peynirin yapılışı ise diğerine göre biraz daha zahmetlidir. Günlerce tuz içinde bekletilen salamura peynir, peynir suyuyla yıkandıktan sonra tam kuruması için birkaç saat bekletilir. Tam kuruyan peynir tekrar tuzlanarak bir bidona yerleştirilir. Hava almaması için boş yerler otlu cacıkla kapatılır. Özenle doldurulan bidonun en üst bölgesine de isteğe göre bitki yaprağı konularak kapağı kapatılır. Kapak bölgesinden havanın geçmemesi için de çamur yardımıyla etrafı örülerek ve ters çevrilerek toprağa gömülür. 5-6 ay sonra tüketilmeye hazır hale geliyor. Van otlu peyniri doyumsuz tadıyla sofraları şenlendirmeye devam ediyor. Afiyet olsun.